Bu poğaçalar vazgeçilmeziniz olacak tarifi için malzemeler. 2 su bardağı ılık süt, 1 paket toz maya, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı oda sıcaklığında margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 çay bardağı nişasta, aldığı kadar un. Ben 4,5 su bardağı kullandım. İçine koymak için sucuk, siz dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Üzeri için yumurta sarısı, susam. Hamuru için derin bir kabın içine ılık sütü, şekeri ve mayayı ekleyip karıştırdım. Diğer malzemeleri de ekledikten sonra unu kontrollü bir şekilde ekleyerek ele yapışmayan ama oldukça yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurdum. Hamurun üzerini kapatıp 40 dakika kadar mayalanmaya bıraktım. Mayalanan hamuru tezgaha alıp biraz yoğurduktan sonra mandalina büyüklüğünde bezelere ayırdım. Her bezeyi elimle biraz açıp sucuk koyduktan sonra kapatıp yuvarladım. Poğaçalarımı fırın tepsisine dizdim. Bütün hamur bittikten sonra fırını 15 dakika tepsi mayası için beklettim. Daha sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüp çatalla çizik attım. En son susam serperek 180 derecelik fırında pişirdim. Afiyet olsun.